Bir yanım Kudüs, bir yanım
Çubuk halkımız, çubuğumuzun
أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Çubuk halkı olarak soykırımın karşısında olduğumuzu, zalimin karşısında olduğumuzu ve mazlumun yanında olduğumuzu tekrar birlikte gösteriyoruz.
Rabbena efriğ aleyna sabra ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmiz zalimin.
Gazze özgür olana kadar, Gazze refaha erene kadar, Mescid-i Aksa özgür olana kadar Gazze'li kardeşlerimizin yanlarında olacağız. Onları destekleyeceğiz. Çubuk halkı olarak bugüne kadar hep yanlarında olduk. Çoluğundan, çocuğundan, 7'den 70'e herkes elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştı. Bugün de bu birlik ve beraberliğin büyük bir örnekliğini yaşıyoruz. Çubuk halkının emanetlerini aldık. Allah nasip ederse inşallah Gazze'deki kardeşlerimize ulaştıracağız.